Biz şöyle maça çıkarken e, dışarıda bir on beş puan vardı. Biz bunun dördüne taliptik. Dördü bizim için yeterli oluyordu, dört puan almak. E, şampiyonluğun kesinleşmesi için. E, oynadığımız takım ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Bir final maçı tadındaydı. Doğru zamanda golleri bulunca oyun iki sıfıra geçti. Sonra üçü bulduk. Ama Adana Demirspor hiç oyundan kopmadı. Bu baskısını oluşturdu. Özellikle biz rakibin de geri düştükten sonra sayısı olarak bizim üstümüze fazla gelmesi ve rahat olması rakibin bizim ceza sahası etrafında çok aksiyon almasını da sağladı. Biz orada öndeki iki tane oyuncumuzu biraz daha merkez orta sahalarının önüne çekip stoperleri biraz bırakıp kenara yönlendirmeye çalıştık. Sonunda bir final tadında bir maçı, özellikle otuz dördü bitirdik galiba, öyle tahmin ediyorum e, haftanın. E, Trabzonspor sezon başlarken iyi ki Trabzonspor var dedirtmek istemiştim. E, bugün bu beni son derece mutlu ediyor. otuz dört hafta oyun standardında çok inişler çıkışlar yaşamayan bir takım olduk. Son üç haftada beraberlikler yaşadık. Bunlar çok normal ve futbolun içinde olabilen şeyler. Artık ligimizin kalitesi, oyuncu kalitesi, oyun kalitesi e, yükselmeye başlamıştır. Bugün itibariyle geldiğimiz nokta <clears throat> bir puana ihtiyacımız var şampiyon olabilmek için. Çok önemli bir finali kazandık. Bu maçları oynamak kolay değildir. Zaman daraldıkça e, oyuncunun gerginlikleri de artabiliyor. Onun için e, yakaladığımız bu ivme çok güzel. E, şölene hafta sonu itibariyle bütün Trabzonspor sevdalılarını, taraftarlarını, dünyanın her tarafındaki Trabzonspor sevdalılarını armağan ediyorum. Hafta sonu onları e, sandıklardaki e, eski yeni bütün bayraklarını çıkartarak, mutlu bir şekilde bunun keyfini çıkartarak e, statta olmalarını arzu ediyorum, rica ediyorum. E, umarım e, Antalyaspor Ligi'nin iyi takımlarından bir tanesi kazanarak e, şampiyonluğumuzu garantileyip ondan sonraki diğer kupaya odaklanırız. İyi bir takıma, iyi bir futbol şehrinde oynadık. Onlara da e, Avrupa kupalarında başarılar diliyorum. Nuri Hoca biliyorsun, e, hoca diyorum artık, benim oyuncum. E, genç milli takımlardan bu zamana kadar, bu zamana kadar olan süreçte ilişkimizin, iletişimimizin futbol anlamında, aile anlamında da devam ettiği birisi. Çok önemli işler yapıyor. Önemli bir potansiyel geçmişiyle, kariyerleriyle. Üçlü takım, evet üçlü Antalyaspor'u o maçta kaybettik. Ama üçlü oynayan takımlara başka maçlarda da kazandık. Ee, <clears throat> bunun içinde detaylar var. Top rakipteyken, top bizdeyken. Ee, Nuri Hoca iyi şeyler yapıyor, çıkışlar yapıyor. Ee, nasıl futbolculuğunda yapmışsa bunu da yapacak. Nuri Hoca biraz herhalde son haftalarda şeyden döndü. Üçlüden döndü, dörtlü oynuyor. Bakacağız, her iki türlü de e, şeye hazırlanacağız, maça hazırlanacağız. Ama bizim için taraftarımızın önünde coşkunun, duygunun, aklın da, kalbin de olduğu, tekniğin, taktiğin de olduğu ama bunların da olduğu bir müsabakaya çıkacağız.